Herkese merhabalar. Bugün Afyon Postası olarak Afyon'da bir ilk olan kafa masajını denemek için Arımaya Bebek ve Spa Merkezi'ne geldik. Evet, yanlış duymadınız. Kafa masajı biz de ilk defa deneyeceğiz. Çok merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu. Yani gün içinde sürekli bilgisayar başında olduğumuz için ister istemez kafamız dağılabiliyor ve biraz olsun rahatlamak için böyle bir şey ortaya çıkarmışlar. Hani ilk defa deneyimleyeceğiz. Nasıl bir şey olduğunu göreceğiz. Merak ettiklerimizi soracağız. Kimlere uygulanıyor, kimler bunu yapabiliyor, bunları öğreneceğiz. Kafa masajını çok merak ettik. Afyon'da bir ilkmiş ve siz yapıyormuşsunuz ilk defa.
Evet. Evet.
Merak ettik ve bunun için geldik buraya ama öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet.
O şekilde başlayalım.
Tabii. Tabii. Ben Adem Arı. Yaklaşık 11 yıldır Hekilaç Afyonspor'un tedavi uzmanlığını yapıyorum. Aynı zamanda Baby Spa merkezimiz var. Onun içinde ek bir bölümde kafa masajı merkezini başlattık. Afyon'da ve bu bölgede tek, hatta Türkiye'de şu anda nadir olan merkezlerden biridir.
Peki nedir bu kafa masajı? Nasıl bir şey yani? Bize anlatabilir misiniz?
Şimdi şöyle, kafa masajı genelde Uzak Doğu'dan gelen bir masaj tekniğidir. Kafa masajı genelde bayanların, bayların gün içerisindeki yorgunluğunu, stresini atmak için kullanılan bir masaj tekniğidir. Genelde Uzak Doğu'da çok meşhurdur. Türkiye'ye daha yeni yeni giriyor. Biz de Afyonkarahisar'ımızda böyle bir hizmet vermeye başladık. Çünkü gerçekten ihtiyaç, insanlar günün yorgunluğunu atmak için gelip burada bay ve bayan olmak üzere uygulamayı yaptırabilirler.
Peki kimler uygulayabiliyor bu masajı?
Genelde herkes uygulayabiliyor. Genelde bir yoğun yetenekli olan, iş yoğunluğu olan insanlar gelip uygulayabiliyor. Onun dışında kafa rahatsızlığı olanlar, işte baş ağrıları yaşayanlar, sinüzit problemi yaşayanlar, onlara daha çok faydalı olur.
Mesela ben gün içinde sürekli bilgisayar başındayım.
Evet.
Hani sürekli bir videolar kurguluyorum ve bunları yaptığım esnada gün sonuna doğru hani başım ciddi derecede bir ağrı oluyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Mesela bu durumda da işe yarıyor mu?
Evet, genelde zaten tam anlattığınız yani nokta atışı yaptığınız, yani genelde böyle bankacılar, yoğun stres yaşayan, uygulama yapan kişilerde daha çok faydalı oluyor.
Hı hı.
Çünkü günün yorgunluğu kafada birikiyor genelde. Bir de Afyon'da böyle bir uygulama yaptık. Herkesi de buraya bekleriz. Çok evet, kadın erkek fark etmiyor.
Kadın erkek fark etmeksizin.
Bayanlara bayan hocamık, erkeklere erkek hocamık yapıyor.
Hı hı.
Genelde bayanlar çok tercih ediyor ama erkeklerin de gama gama yaptırdığı bir uygulama. Herkes de çok memnun. Şu anda başladık faaliyete. İlk önce kafayı yıkıyoruz. Kafayı yıkadıktan sonra hafif hafif masajla başlıyoruz. Ardından kafa bittikten sonra yüz tarafına yüz yogası uyguluyoruz. Uygulamış olduğumuz bu yogada yüzündeki bütün toksikleri atmayı ve bütün beynin rahatlamasını sağlıyor. Bu şekilde bu uygulama yapıyoruz. Toplam uygulamamız 40 dakika, 1 saate yakın sürüyor. Bu uygulamadan sonra artık kurulama işlemi yapıyoruz. Kurulama işlemiyle birlikte işlemi sonlandırmış oluyoruz. Türkiye genelinde fiyat olarak biraz makul fiyatlar var. Ama biz Afyon'da bu uygulamayı yeni yaptığımız için fiyat uygulaması olarak biraz insanların gelebilmek için düşük fiyattan yapıyoruz. Şu andaki güncel fiyatlarımız 400 TL'ye düşürdük. Bayağı da yoğun bilgi var. Gelmeden bir veya iki gün önceden arayıp randevu almanız gerekiyor. Şu anda bayanlar biraz da bu konuda çok ilgililer. Yaklaşık gelen oran olarak %70 bayanlar, %40 erkekler gibi bir oranımız var. Tabii erkeklerin de gelmesini çok istiyoruz ama bayanlar genelde bu tür olaylara daha yatkın olduğu için daha çok ilgi alaka duyuyorlar. O şekilde. Bu buhar da terapi anlamında vücudun rahatlamasını sağlıyor. Artık zamanda dokuları yumuşatıp daha kolay bir şekilde işlemi yapmamıza etken bir araç oluyor. Aynı zamanda buhar terapisi olarak geçiyor. Ve kafa makajı genelde yoğun stresli işler uğraşanlar, yani bilgisayar başında aşırı kalanlar kafa makajını tercih etmeleri nedeni o. Yani normal makajda genelde anatomik anlamda kan grupları rahatlıyor. Kafa makajında da beynin ve hücrelerin canlanmasını, hücrelerin daha çabuk aktif hale gelmesi ve günün yorgunluğunu atmak için yapılıyor. Yani günün yorgunluğu genelde sinir stres genelde kafada birikir. Yani kafa makajının diğer makajlardan ayıran tek özelliği daha çabuk beyne oksijen gidip daha düşüncelerin daha hızlanması anlamına gelmektedir. Genelde Uzak Doğu'da çok uygulanır kafa makajı ama ülkemize de yavaş yavaş geldi. Gerçekten beyin olarak stresli işlerle uğraşan insanlar için çok faydalı. Onun dışında günün yorgunluğunu atmak için nasıl bir vücudun makaja ihtiyacı varsa kan anlamında kafa makajına da çok ihtiyacı var. İnşallah tüm Afyonkarahisar halkını buraya bekliyorum. Yani genelde öğretmenlerimiz olsun, banka çalışanları olsun veya bilgisayar mühendisleri olsun. Onun dışında akşama kadar bilgisayar başında işlem yapanlar için gerçekten yapılmak gereken işlemlerden biri.
Ürünlerimiz hep yurt dışından, Çin'den, Uzak Doğu ülkelerinden geldi. Toplam 40 dakika ile 50 dakika arası yaklaşık bir saate yakın uygulama yapılıyor. Uygulamamız iki aşamada oluyor. İlk önce kafa masajını yapıyoruz. Köpükleyip saç bakımlarını, saç diplerini yapıyoruz. Özel bitkisel şampuanlarla, kremlerle yapılıyor. Tamamen kendini kanıtlamış şampuanlarla yapılıyor. Ardından ikinci kısmında cilt terapisi yapıyoruz. Burada da cildi yumuşatıp cilde masaj yapıyoruz. Cildin çok rahatlamasını sağlıyoruz. Yani kafa masajını iki şeyde topluyoruz. Bir kafa masajı, ardından da cilt terapisi olarak geçiyor. Şimdi ikinci işlemimize geçiyorum. Bu arada belki merak edenler olur. Bu ücret anlamında aynı ücretin içine giriyor. Herhangi bir ekstra ücret ödemiyorlar cilt bakımı yaptırmak için.
Peki size ulaşmak isteyenler, bu masajı yaptırmak isteyenler nasıl ulaşabilir?
Genelde bir randevuyla ulaşıyorlar. Cep telefonlarımız var. Merkezlerimizin sosyal medya sayfaları var. Oradan bize ulaşabilirler.
Peki burayı tarif edebilir misiniz bize?
Buraya Karşıyaka'da girişinde oluyor. Filli Kavşak'ta Afyon Diyalik Merkezi var. Onun hemen yan tarafında Arı Kafa Masaj Merkezi olarak geçiyor. Aynı zamanda Arı Baby Spa olarak da geçiyor. Oradan ulaşabilirler.
Anladım. Evet, oldukça rahatladım. Böyle kafama değişik değişik bir şeyler yaptılar. Ne yaptıklarını çok görmedim. Ya bu şey gibi aslında, hani kuaföre, berbere gittiğimizde işte orada hani nasıl bir işte saçımızı keserken hani rahatlıyorsak burada da o masajı yaparken aynı öyle bir rahatlık, hatta bunun birkaç katı daha böyle bir rahatlıktan bahsedebilirim. Dediğim gibi çok rahatlatıcı bir masaj. Hani gerçekten beynimdeki, hani kafamdaki bütün stresi atmış durumdayım. Yine merak ettiklerinizi sormak isterseniz de açıklama kısmında buranın iletişim bilgilerini de paylaşmış oluruz. Oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bizi takip etmeyi unutmayın. İyi günler.